Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, yapamıyoruz, yapamıyoruz dediğiniz yerlere geldik artık. İşte bu şekilli şekilli çarpanlara ayırma sorularında sıkıntı çekiyorsunuz. Çok soru tipi de bir yerlerde bulamıyorsunuz aslında. İşte bulabileceğiniz yegane kaynak bu. Kolay sorular da var, zor sorular da var. Güzel bir şekilde öğrenmeye çalış, tamam mı? Yani o grafiksel olan, şekilsel olan şeyleri çarpanlara ayırmaya nasıl dönüştürüyoruz? Bütün mantıkları bu iki testimizin içerisinde var. Güzel bir şekilde dinleyelim. Hadi birinci soruyla başlayalım. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır diyor. Hemen yukarıda bir payda eşitleme yapalım arkadaşlar. Şimdi o zaman burayı ne ile çarpalım? Burayı B ile çarpalım. Burayı A ile çarpalım. Şimdi ne oldu burayı çarpınca? Yukarısı B oldu. Aşağı A geldi bir de. Bölü aşağısı ne yaptı? 4. A B yaptı. Eşitmiş 3 bölü A artı B'ye. Bakın içler dışlar çarpımı yaparsam A artı B artı B burası ne yapacak? A artı B'nin karesi yapacak değil mi? A artı B'nin karesi eşitmiş neye? İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 12 tane AB'ye eşitmiş. Tamam. Şimdi bizden istenilen şeye bir bakalım. Burada bir payda eşitleyelim. Burayı neyle çarpalım arkadaşlar? Burayı B ile çarpalım. Burayı neyle çarpalım? A. Ne oldu burası? B kare artı A kare bölü B kare artı A kare bölü neyi soruyor oldu soru bize? 2AB'yi soruyor oldu. Tamam. O zaman şurayı bir açalım şimdi. Açtığım zaman ne geliyor? A kare artı 2AB artı B kare eşittir 12AB yaptı. Doğru mu? Doğru. Attım karşıya 2AB'yi. O zaman A'nın karesi ile B'nin karesinin toplamının 10 tane AB'ye eşit olduğunu buldum. Burada o var zaten. Oradaki A kare artı B kare yerine ne yazıyorum şimdi? 10 tane AB yazıyorum. Aşağıda da neyim var? 2 tane AB'miz var. Çatır çutur şunlar götürdü. 10 bölü 2'den sorumun cevabı 5 yaptı. Cevap Edirne. Tamam mı? Birinci soru klasik bir çarpanlara ayırma sorusuydu. Hadi şimdi ikinci sorumuza geçelim. Biraz daha şekilli. Orada işte alan mantığında neler var bakalım. Bir kenar uzunluğu x birim olan kare şeklindeki bir kağıt. Bir kenarı x'miş. Tamam. Şekildeki gibi 4 bölgeye ayrıldığında kırmızı boyalı kare bölgenin alanı y kare. Şimdi kırmızı kare ve alanı y kare ise o zaman buralarının ne kadar olduğunu biliyorum, y. Şimdi o zaman baktığımda burasının tamamı x kadardı. Burası ne kadar oldu? X eksi y. Yine burası da x eksi y kadar oldu. Burası da x eksi y. Soru bizden ne istiyor ona bakalım. X çarpı x eksi y çarpımı hangi bölgenin alanına eşittir diyor. Şimdi bundan sonra şuna bak.
X eksi y dediğimiz şurası değil mi? Şuranın tamamı ne kadardı? X kadardı. Yani x ile x eksi y'nin çarpımı şuradaki dikdörtgensel bölgenin alanının toplamına nedir? Eşittir. Yani 1 ve 3 olacak sorumuzun cevabı Ceyhan. Tamam mı? Yani orada neyin ne olduğuna baktık, işi bitirdik. Tamam mı? Şimdi üçüncü sorumuz biraz uzun bir soru. Mantığını anla. Çok zor bir soru değil ama çözümü biraz uzun bir soru. Hadi bakalım. A, B, C tam sayılar olmak üzere ifadesinin çarpanlarından biri x artı a'dır demiş. Hemen burayı bir çarpanlarına ayıralım. Şurayı bir x parantezine alalım. X parantezine aldığımda x kare eksi 9 geldi. Bunu da çarpanlarına ayırırsam şöyle yukarıda yazayım bunun çarpanlarını. X çarpı x kare eksi 9'a da 2 kare farkı uyguladım. X eksi 3 çarpı x artı 3. Yani x artı a ya x ya x eksi 3 ya da x artı 3. 3 tane durumu var. Bu ifadenin çarpanlarından biri x artı b'dir diyor. Hemen bunu da şöyle ayıralım. Onu da kırmızı kalemle yapalım. Onu biliyoruz zaten. Neyle neyin çarpımı burası? X artı 3 ile x artı 1'in çarpımı ortadakileri veriyor. Şimdi bunu çarpanlarına ayırabilmek için şurayı bir x kare parantezine al hemen. X kare parantezine aldım. İlkinden x artı 3 geldi. Sonra ikincide artı yine x artı 3 var. Bakın bunların ikisini de x artı 3 parantezine alırsam. Şunu da yeşille yazalım hadi. Oradan ne geliyor x artı 3 parantezine aldığımızda? X artı 3 parantezinde x kare artı 1. Hepsini çarpandan ayırdım. Diyor ki işte bu ifadenin sadeleşebilir bir kesirmiş. Şimdi x artı c dediğimize bir bakalım. Yani burada x kare artı 1 var. Bu şablona uymuyor. Demek ki x artı c bu. Yani bu ifadede x artı c dediğimiz ifade c bir kere 3. Onu bulduk. Şimdi bu kesir sadeleşebilir bir kesirmiş. Sadeleşebilir bir kesir olabilmesi için neye ne vermemiz lazım bakalım. Şimdi birinci durum. Birinci durum şu. Bir kere sadeleşebilir olabilmesi için yukarıda x artı 3 olması lazım. Şimdi x artı 3'ü şundan alalım. X artı 3'ü yukarıdakinden aldım. Tamam mı? Çarpı dedim. Çarpı dedim. Ondan sonra ikinci çarpan x artı b'den gelecek. X artı 3'ü almıştım. O zaman buraya ne koyabilirim? X artı 1 koyabilirim. Aşağıda x artı 3 var. Götürdü bunlar. Yani sadeleşmiş hali x artı 1 olabilir. Birinci durum bu. Şimdi ikinci durum diyorum. Yine yukarıdaki x artı 3'ü almış olalım. X artı 3'ü almış olalım. Sırayla gidiyorum, tamam mı? Bozmadan. Çarpı. Şimdi buradan x artı 3'ü almıştım. Birbirinden farklı demiyor A ve B. O zaman aşağıdan da yine neyi almış olabilirim? X artı 3'ü almış olabilirim. Yine burada ne var? X artı 3 var. Tamam. O zaman sadeleşti. Sadeleşmiş halinin cevabı ne de olabilir? Bu da olabilir. Tamam. X artı 3'ü yukarıdan aldığım durumlar bitti. Şimdi x artı 3'ü nereden alalım? Aşağıdan alalım. Üçüncü durumum. X artı 3'ü aşağıdan alıyorum. Yani b'yi 3 gibi düşünüyorum. X artı 3 Çarpı. Şimdi buradan x artı 3 aldığımda yukarıdan x almış olabilirim. Tamam mı? Yani a'yı 0 gibi düşünüyorum o zaman. X artı 3 oluyor. Sadeleştirdik x. Dördüncü durumum. Yine x artı 3'ü alıyorum buradan. Aşağıdan. Yukarıdaki çarpanım ne olmuş olabilir? X eksi 3 olmuş olabilir. Tamam. Bölü x artı 3. X artı 3'ler yine götürdü. Ne geldi? Sadeleşince x eksi 3. Şimdi buradan x artı 3, buradan x artı 3 aldığım durum zaten ikinci durumun aynısı. O zaman 4 tane sadeleşebilir durumu var. İşte bize sonuçların alabileceği değerlerin toplamını soruyor. Şimdi 1x, 2x, 3x, 4x'im var. Sonra 3 ile 1'i topladım 4, 3'ü gitti 1, 4x artı 1 sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Tamam mı? Yani orada sadeleşebilir bir kesir olabilmesi için neler olması gerekiyor diye düzenli bir şekilde baktık. Eğer bir sırayı kaçırırsan neyin ne olduğunu unutursun, soru da gider. Tamam mı? Dördüncü sorumuzda güzel bir mantık var, yakala bunu. Tamam mı? Hadi iyi dinle. Şekil 1'de gösterilen ve alanı işte bu olan bir kare verilmiş. Hemen buradaki neyin açılımı bakıyorum. 8x artı 3'ün karesinin açılımı. Yani bir kare dediği için bu karenin bir kenarı, şuradaki bir kenarım ne kadarmış? 8x artı 3 kadarmış. Bunu yakaladık. Yine kare olduğu için burası da ne kadardır? 8x artı 3 kadardır. Tamam. Şimdi devam edelim. Diyor ki iki eş parçaya ayrılmış, tam ortadan bölünmüş, sonra bu tarafa doğru kaydırılmış. Şekil 2'nin çevresi 36x eksi 4 olmuş. Buna göre A nedir? Şimdi dikkat et. Şimdi bunun çevresini nasıl yapabilirim? Karenin çevresinden ne değişti bir bakalım. Şimdi karenin çevresi şurası, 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 şurası. Dört kenarın toplamıydı değil mi? Bunda da dört kenar var aslında bak. Birinci kenar 1. İkinci kenar 2. Şununla şunun toplamı buraya eşittir üçüncü kenar. Bununla bunun toplamı dördüncü kenar. Yani şu anda karenin çevresi kadar bölümüm var. Bu karenin çevresi bunun 4 katıydı. Yani 32x 4 ile çarpıyorum artı 12'lik bölümüm var. Şimdi bunun çevresinde bir de burası var bak. Bir A var. Bir de bunu bu tarafa A kadar kaydırdıysan sonuçta burası da A'dır. Yani çevrede bir de neyim var? Artı 2 tane de A'mız var. Orayı yakalarsan işi bitirirsin. Yani bunu A birim sağa kaydırdığında çevreni 2A kadar büyütmüş olursun. İşte bunun 36x eksi 4'e eşit olduğunu söylemiş. Şimdi A'yı soruyor bize. Yalnız bırakalım. Bunu karşıya, bütün sayıları karşıya atıyorum. 2A burada kalsın. 36x'in 32x'i gitti. 4x oldu. Bu artı 12 karşıya eksi 12 olarak geçti. Eksi 16 yaptı. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde A dediğimiz 2x eksi 8'e eşit oldu. Sorumuzun cevabı ne oldu? Adana olmuş oldu.
Tamam mı? Bak oradaki kaydırma mantığında neyin ne kadar değiştiğini güzel bir şekilde yakalarsan, şu telefonumuzu sessize alalım. Dırt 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 edip duruyor, sinir ediyor beni. Sorunun cevabını kolaylıkla bulmuş oluruz. Anladık değil mi? Evet, sonraki soruya bir türlü geçemedik. Bu ara internet bağlantısında bir sıkıntı var. Delirtiyor beni, delirtiyor. Böyle tableti ısırasım geliyor. Hadi geç. Geçmiyor. Evet, nihayet geçti. Evet, yine güzel bir soru. Yine mantığını anlarsan hiç zor bir soru değil. Mantığını güzel bir şekilde kavra. Hadi okuyalım. Aşağıda ayrıt uzunlukları 3x eksi 6 ve 12x artı 24 olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta blok işaretli yerlerinden kesilerek önemli 3 eş parçaya ayrılmış. O zaman 3x eksi 6'yı 3'e bölersek şuradaki parçam ne kadar olur? X eksi 2 kadar olur. Burası da x eksi 2 kadar olur. Burası da ne kadar olur yine? X eksi 2 kadar. Tamam mı? Oluşan yüzeyleri bulduk. Bu parçalar sırasıyla 2, bunu bak 2 parçaya ayırmış şuradan. Diğerini 3 parçaya ayırmış böyle. Öbürünü 4 parçaya ayırmış. İşte şöyle 1, 2, 3, 4 parçaya ayırmış. Sonra bazılarını kırmızı, bazılarını mavi, bazılarını sarıya boyamış. Kırmızı ve sarı renkte alanların toplamı. Şimdi bakalım. Bir kere şuranın ne kadar olduğunu biliyorum. 12x artı 24 olduğunu biliyorum. Buranın da x eksi 2. Buranın alanı nedir o zaman? 12x artı 24 ile neyi çarpacağım? X eksi 2'yi çarpacağım. Sonra bunu neye böleceğim? 2'ye böleceğim. İki parçaya bölüp birini boyamış. Tamam. Sonra kırmızı ve sarıların toplamı. Sarı için bakalım. Yine burası neye eşittir arkadaşlar? Sarının alanını yazıyorum şimdi. 12x artı 24 ile 12x artı 24 ile neyi çarpacağım? Şurası yine x eksi 2. X eksi 2'yi çarpacağım. Sonra bu alanı kaça bölmüş? 4'e bölmüş. 4'te birini almış. Bundan neyi çıkar diyor? Maviden ne kadar fazla diyor. Maviye bakalım şimdi. Yine burası 12x artı 24'e eşit. Tamam mı? Çarpı neyim var? X eksi 2'm var. Sonra bunu arkadaşlar 3'e bölmüş. Ama 3'e böldükten sonra 2 tanesini almış. Bir de 2 ile çarpacağım. Artık bitti. İşte bu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Bak şimdi. Şuradakini paranteze alırsanız, ikileri sadeleşir. Ya da direkt şöyle sadeleştir. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 12. Tamam mı? Burası bak 4'e bölünür. 4'e böldüğüm zaman 3, 4'e böldüğüm zaman 6. 3'e bölünür bak şurası. 3'e böldüğüm zaman burası 4. Burası da ne geldi? 8. Tamam. Şimdi ifadeye bakalım. Yani şunlar gitti artık. Şimdi İfadeyi düzenleyelim. Şimdi şunlarda 6'lar ortak. 6 parantezini aldım. X artı 2 çarpı x eksi 2 oldu burası. Bakın şimdi şunlarda neler ortak arkadaşlar? Yine 3'ler ortak. Burayı da 3 parantezini aldım. 3 parantezinde x artı 2 çarpı x eksi 2 oldu burası da. Tamam mı? Şimdi şunları da 4 parantezine aldım. Bir de ikisi var başında. Ne geldi? Eksi 8 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 2 olmuş oldu. Tamam. Şimdi bakın bunların hepsindekiler aynı mı? Aynı. O zaman 6 tane burada var. 3 tane burada var. 9 tane. 8 tanesi gitti. Bir tane x artı 2 ile x eksi 2'nin çarpımı kalmış oldu. Ve o da neye eşittir? X kare eksi 4'e eşittir. Sorumuzun cevabı nedir arkadaşlar? Denizli'dir. Tamam, farklı şekillerde de çözebilirsiniz. Yani ben direkt çarptıktan sonra böldüm. Siz bölüp ondan sonra da çarpabilirsiniz. Aynı cevap karşınıza çıkacak. Anladık değil mi? Yani sadece oradaki söylenen işlemleri yaptık. Ondan sonra da karşımıza çıkan ifadeleri de çarpanlarına ayırdık. Tamam. Hadi bakalım 6. sorumuz. Aşağıda ayrıt uzunlukları 2x, 2x ve 4x olan kare dik prizma verilmiştir diyor. Tamam. Bu prizmanın içinden bir ayrıt uzunluğu y birim olan iki tane küp çıkarılmış. Oluşan şeklin hacmi. Şimdi ilk önce bir hacimden bir hacim çıkarılmış. Bunun hacmini bulabilmek için 3 ayrıtını ne yapıyorum? Çarpıyorum. 2x çarpı 2x çarpı 4x. Bunun içerisinden küp çıkarılmış. Bir kenarı neymiş? Y. Küpün hacmi y küptür. 2 tane çıkarıldığı için bundan 2y küpü çıkarmamı istiyor. İşte bunu çarpandan ayıracağım. Bakın burayı çarptığım zaman ne yapıyor? 4, 8, 16 tane x küp yapıyor. Eksi 2 tane y küp yapıyor. Şu an çarpanlarına ayrılmıyor. Ama iki parantezini alırsam ayrılacak. İki parantezini aldım, 8x küp oldu. Orayı da 2x'in küpü diye yazdım. Eksi 2 parantezini alınca burası da y küp yaptı. Bakın artık parantezin içi çarpanlarına ayrılabilir bir durum. İki parantezinde iki küp farkı uyguluyorum şimdi. Birinci eksi ikinci çarpı birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı artı 2xy artı ikincinin karesi y kare. İşte cevabımız bu. Hangi şıkta var cevabımız bakalım? Bursa'da var sanırım. Evet, cevabımız Bursa olmuş oldu. Tek yaptığım şey hacimlerinin neye eşit olduğunu bulup işi bitirdik. Tamam mı? Anladık değil mi? Hadi bakalım. Yine güzel bir soru. Tatlı bir soru. Neyin ne olduğunu iyi bir şekilde anlarsan zor değil. Neyden neyi çıkarıyorsun? Ne kesmiş, ne atmış, nereden neyi atmış ona bakacağız. Hadi başla.
Aşağıda iki kare ile bir dikdörtgenden oluşan bir kağıt verilmiştir diyor. Bakın burada bir tane kare var. Burada bir kare var. Burada bir dikdörtgen var. Tamam. Bu kağıdın sağ ve sol uçlarından iki birim genişliğinde birer dikdörtgen kesildiğinde kalan kağıdın alanı bu oluyor. Şimdi kalan kağıdın alanını bulabilmek için toplam alandan kestiklerimi atmam lazım. Şimdi ilk kağıdın alanı neydi? 25 y kareydi. Tamam mı? Şimdi şurası 5y ise burası da 5y'dir. Çarptım. Artı ne geldi? 10xy geldi ikincinin alanı. Üçüncünün alanı da x karedir. Tamam. Burası tamam. Şimdi buradan bir şeyler çıkarmışız. Bakalım çıkardıklarımıza. Şu kağıdı kestim attım. Yani ne attım? Bir 10y attım. Eksi 10y atıyorum. Bir şey daha atacağım. 2x atıyorum bir de şurayı atıyorum. 2 ile x'i çarptım. 2x. Tamam. Şimdi bak. Soruda uzun uzun uğraşmak istemiyorsan şunun açılımını bir görelim. Neyin karesinin açılımıdır burası? 5y artı x'in karesinin açılımıdır. Ha, bunu da çıkarınca sonucu kaç olmuş? 80 olmuş. Tamam mı? 80 olmuş. Şimdi bu bunun açılımı. Bak şurayı iki parantezine al. İki parantezine aldığım zaman içeriden 5y artı 2x artı x geldi. Bak o 80'i de bu tarafa aldım. Eksi 80 eşittir 0. Şimdi değişken değiştirme de yapabilirsin. Görebiliyorsan hiç sıkıntı yok. Şuradaki 5y artı x'e a diyelim. Ne oldu şimdi? A kare eksi 2a eksi 80 eşittir 0 oldu. Çarpanlarını ayırdım. A eksi 10 ile a artı 2'nin çarpı a artı 8'in çarpımı eşittir 0 oldu. Bitti. O zaman buradan a dediğimiz ya 10 oldu 0 olabilmesi için. A dediğimiz ya da eksi 8 oldu. Şimdi bir ne a demiştik? 5y artı x'e. Bakın 5y artı x eşittir ya 10. Eksi 8 olabilir mi? Olamaz. Uzunluk sorusu çünkü. Sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Anladık değil mi arkadaşlar? Bak zor bir soru değil. Önce karelerin dikdörtgenin alanlarını buldum yazdım. Çıkarılanları buldum yazdım çıkardım. Ondan sonra neye eşitse eşitledim ve işim bitti. Tamam. Evet 8. sorumuz yine benzer kalıpta bir soru. Şekilde aşağıdaki şekillerin her biri birbirinden farklı eş karelerden oluşmuştur diyor. Tamam. Şekil 1'deki eş karelerden birinin bir kenar uzunluğu şekil 2'deki karenin bir uzunluğundan bir fazlaymış. Yani buradakiler x, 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 x kadarmış bir kenarı. Bunların kenarları ne kadarmış? X artı 1 kadarmış. Tamam, bilgiyi aldık. Diyor ki şekil 1'deki büyük dikdörtgenin alanı 2A kareymiş. O zaman buranın alanına bakalım. Bir kere şuranın alanı nedir? X artı 1'in karesidir değil mi?
Tamam mı? Büyüğünün alanında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. Bu bunun alanıdır. İşte bunun alanı neye eşitmiş? 2A'nın karesine eşitmiş. İlk bilgim tamam. Olduğuna göre şekil 2'deki büyük karenin alanının santimetre, bunun A türünden değerini soruyor. Şimdi bakın bunun alanına. Bir tanesinin alanı x karedir değil mi? Kaç tane var bundan? 4, 8, 12, 16 var. Yani senden 16x karenin A türünden ederini soruyor. O zaman A'yı bulmaya çalışalım hadi biz. Şimdi bir kere her iki tarafı bir 2'ye bölelim. Buradan ne geldi? 4 çarpı x artı 1'in karesi eşittir a kare oldu. Tamam mı? Şimdi bana ne lazım arkadaşlar? Bunların birbiri türünden 16x karenin a türünden değeri lazım. Şimdi buradan a'yı bulabilmek için şurada her iki tarafın neyini alalım bir? Karekökünü alalım. Tamam. O zaman 4'ün karekökü 2 çarpı x artı 1. Bir artılısı bir eksilisi olur ama uzunluk sorusu olduğu için eksisini hiç almıyorum. A'yı buldum. O zaman A buna eşitmiş. Şimdi bunun A türünden değerini soruyorsa benim A'yı değil de x'i yalnız bırakmam lazım. Her iki tarafı bir 2'ye böldüm. X artı 1 neye eşit? A bölü 2'ye eşit. Attım bunu da karşıya. X eşittir A bölü 2 eksi 1 yaptı. İşte bu denklemde x gördüğüm yere bunu yazacağım. Şimdi 16 çarpı x gördüğüm yere bunu yazıyorum. Bunun da paydasını eşitle istersen. A eksi 2 bölü 2'nin karesi. Bitti işim. Şöyle bir yazalım. 16 çarpı. Burayı açalım, ne gelir? A kare eksi 4A artı 4 bölü aşağıda 2'nin de karesini aldığım zaman 4 geldi. Şunları sadeleştirdim 4. Şimdi 4'ü içeri dağıttığımda sorumun cevabı gelecek. 4A kare eksi 16A artı 16 sorumun cevabı Adana olmuş oldu. Anladık değil mi? Yani bize söylenenlerin hepsinin onun alanını bulduk, onun alanını bulduk. A'yı orada yalnız bırakmamız gerekti. Ondan sonra işi bitirdik. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi son sorumuz. Son sorumuz bir tık zor soru. Yani çok zor değil, iyi anlaman gerekiyor. Şekli iyi yorumlaman gerekiyor. Hadi bakalım. Bir kenar uzunluğu A birim olan kare şeklindeki bir kağıt B birim ölçülerek aşağıdaki gibi yerlerden katlanıp tekrar açılmıştır. Bak önce buradan buraya katlamış, bir kat izi oluşturmuş. Sonra buradan buraya katlamış, bir kat izi oluşturmuş. Bak ilk kat izinden ve şuradan kesmiş. O zaman şuradaki kat izim B'den katlamıştı. Burası B kadar. Tamam mı? Tamamı A kadardı. Buraya ne kaldı? A eksi B kaldı. Tamam mı? Yine şurası da ne kadar? Buradan da buraya katladığı için. Bak şuradaki kat izi de nerede oluştu? B'de oluştu. Tamam. Her şeyi bulduk şimdi. Şimdi kesilmiş birinci parça atılmış. Birinci parçam yok. Sonra ne yapmış? Şu ikinci parçayı almış bunun yanına yerleştirmiş. Şimdi bak burası da komple zaten A kadardı. B'sini atınca burası A eksi B oldu. Yani bu A eksi B bunun yanına cuk diye oturmuş oldu böyle. Tamam mı?
Onu oraya koydu. Şimdi diyor ki son şeklin sayısal olarak çevresi 2b eksi alanından alanı çevresinden fazlaymış. O zaman bir bakalım. Şimdi şurası ne kadardı? A eksi B kadardı. Buradan bunu getirmiştik. Şimdi şuradaki parçam komple ne kadar? A kadar. Buraya ne kadar geldi? B kadar. Bitti işim artık. Bak alanı, dikdörtgenin alanı kısa kenarı çarpı uzun kenarıdır değil mi? Alanım A artı B çarpı A eksi B'dir. Alanımı buldum. Alanımız çevremizden, çevremizde bunların toplamlarının kaç katıdır? 2 katıdır. Topladım bunları. Bak B'ler götürdü. Ne yaptı buradan? 2A yaptı. Ama bunların toplamlarının kaç katıdır çevremiz? 2 katıdır. Orası da tamam. Çevresinden bu kadar fazlaymış. Çevresi artı 2B eksi 3'e eşitmiş. Tamam. A eksi B farkını istiyor. Şimdi ifadeyi bir açalım. Buradan ne geldi? A kare eksi B kare geldi. Karşı tarafta 4A var. Sonra burada artı 2B var. Eksi 3 var. Şimdi burada iki kare farkı hiçbir işime yaramadı. A'ları bir tarafa, B'leri bir tarafa alıyorum şimdi arkadaşlar. Aldım bunu bu tarafa. A kare eksi 4A oldu burası. Tamam, bunu da bu tarafa aldım. B kare artı 2B eksi 3. Şimdi soru tam kare yapma sorusu oldu. Şimdi tam kare yaparken şunun yarısını kullanıyordum. A eksi 2'nin karesinin açılımı olsa fazlalık 4 gelir. Yok etmek için eksi 4 dedim. Şimdi buraya baktım. Burayı da tam kare yapmak için bunun yarısını kullandım. B artı 1'in karesi fazlalık artı 1 geldi. Onu yok etmek için eksi 1 yaptım. Bir de eksi 3 var. Bakın eksi 4, eksi 4 getirdi. Yani A eksi 2'nin karesinin B artı 1'in karesine ne olduğunu buldum? Eşit olduğunu buldum. Tamam, işim bitti artık. O zaman ne diyorum? Karekökünü aldığım zaman A eksi 2 eşittir B artı 1 olmuş oldu. Onu o tarafa, onu o tarafa aldığım zaman A eksi B dediğimiz 3'e eşit oldu. Eksilisine bakmam lazım ama uzunluk sorusu olduğu için yine oradan bir şey gelmeyecek. Sorumuzun cevabı Ceyhan oldu. Evet, ne yaptık? Söylenen yerleri işaretledik. Söylenen yerlerden kestik, attık, birleştirdik. Bir alan oluştu, bir çevre oluştu. Onların arasındaki bağıntıyı oluşturduk ve soruyu bitirdik. Evet, 6. testimizi bitirdik. 7. testimizde ki sorularla karşınızda olacağız. Orada da bir 8 tane sorumuz var. Orada da çok güzel sorular var. Şimdi mantığını anlıyorsun değil mi? Bak işte o kesmeli, parçalamalı sorular bu şekilde sorular olacak. Önemli olan o yorumları yapabilmen. Kendine iyi bak. Selim Hoca hep yanında. Görüşmek üzere. Bay bay.